5C sınıfı.
Hello, hello.
Evet, sene 2021-2022. Hadi hadi hadi. Evet, Melek Hanım geliyor. Hallı geliyor. Hallı veri hallı.
Ben yanlış hocam.
Hadi kızım, hızlı hızlı.
Benim adım Ahmet Eylül. Soy ismi Furkan.
Ardo geliyor. Ardo. Rukiye. Evet, kafanı vurdun. Halı, halı, halı oradan çık. Ulan sen. Rukiye geliyor. Mısto geliyor. Mısto. Çık oradan. Oğlum dolabı düşürdünüz lan. Tamam. Tamam tamam, sondakini yapmayın. Sondakini yapmayın. Sondaki zordur. Sondakini ben eklemişim. İn oradan kızım. Evet, bu bizim matematik sınıfımız. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Akşam YouTube'dadır, merak etmeyin. Evet, kuş geliyor. Kuş gibi uçuyor. Sakin sakin.
Selamünaleyküm hocam.
Arda çık oradan. Büyüyüp, çocuklar büyüyünce artık bu videolarınızı izlersiniz bol bol.
Hocam YouTube'a girecek.